Dostlar merhaba, Teknomani kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Apple'ın üçüncü nesil olan AirPods üçüncü nesil kulaklığın kutu açılışını ve ön incelemesinden biraz bahsedeceğim. İsterseniz gelin kutuyu açmaya başlayalım. Daha önceki modellerdeki gibi artık jelatinle gelmiyor biliyorsunuz. Apple'ın tüm ürünlerinde artık bu koruma bandıyla geliyor ve bu koruma bandını çıkarttıktan sonra kutu açılımı gerçekleşmiş oluyor. İsterseniz başlayalım hemen. Evet, birinci koruma bandımızı aldık. Evet, ikinciyi de aldık. Şimdi evet. Hemen şunu bir tarafa atalım. Klasikleşmiş Apple'ın arkadaşlar işte kullanma kılavuzu ve bantları var. Evet. Yavru burada duruyor. Şu şekilde güzel bir jiletinleme ve paketleme, gerçekten çok güzel yapılmış. Hop. Evet. Cihazımız burada arkadaşlar. Kapağını açalım. Evet, kutunun hemen alt kısmında yer alan şu kulakçığı çektiğimiz zaman evet, burada şarj kablosunu görüyoruz arkadaşlar. Ee, güç adaptörü çıkmıyor. Evinizdeki güç adaptörünü e, buna bağlayaraktan e, ürününüzü şarj edebilirsiniz. Evet dostlar, benim üçüncü jenerasyon AirPods'u tercih etmemdeki en büyük sebep ikinci jenerasyona göre şu, şu saplarının, yani kulaklık saplarının kısa oluşu, kesik oluşu ve görüntüsünün dıştan bakıldığı zaman daha e, AirPods Pro'ya yakın durmasından dolayı tercih ettim. Aynı zamanda üçüncü jenerasyona çıkan, öne çıkan özellikleri gelin isterseniz hep birlikte sıralayalım. Tabii ki bu özellikler de benim bu ürünü tercih etmemdeki en büyük sebepleri oluşturdu. Üründe uzamsal ses teknolojisi var arkadaşlar. Dolby Atmos ses kayıtlarını, müzik kayıtlarını destekliyor ve sizin etrafınızda, yani kafanızın etrafını çerçe-, çevreleyen bir ses teknolojisine, müzik kayıtlarına ulaşmış oluyorsunuz. H bir kulaklık çipi var ürünün içinde. Bluetooth beş nokta sıfırı destekliyor. Adaptif E Q En iyi ses deneyimi için cihazda hazır mevcut. Müziğin en ince ayrıntılarına kadar duymanıza sebep oluyor. Aynı zamanda kuvvet sensörleri var arkadaşlar. Hemen şurada, şu kısımlarda yer alan, uçlarında yer alan kuvvet sensörlerine bir defa bastığınız zaman müziği durduruyor. İki defa bastığınız zaman bir ileriye, üç defa bastığınız zaman bir geriye alıyor şarkıyı. Ve bunları kullanmak gerçekten çok kolay ve çok da keyifli. Kulaklık çıktığında, yani, e, kulaklık, e, kulağınızdan çıktığında müziği ya da film izliyorsanız otomatik olarak durduruyor. Tekrar taktığınız zaman da şarkı ya da filminiz kaldığınız yerden devam ediyor. Aynı zamanda ikinci jenerasyonda üçüncü jenerasyona geçmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi tabii ki üründe tere karşı dayanıklı ve yağmura karşı dayanıklı bir sıvı temasına korumasına sağlayan bir, e, sistemin olması, bir teknolojinin olması. Bu sayede yağmurda, yağmurlu ortamlarda ve aynı zamanda spor yaparken ürünü keyifle kullanabilir, güvenle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ürünü altı saat full şarjdayken dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda beş dakika şarjla bir saat müzik dinleyebilirsiniz. Toplamda otuz saat müzik veyahut da film izleyebilirsiniz. Full şarj arkadaşlar. Ürünün şu anki mevcut güncel fiyatı iki bin beş yüz lira. Ben şanslıyım, iki bin liradan aldım. Biliyorsunuz ülkemizdeki dolar kurundan dolayı her geçen gün fiyatlar artıyor. Ve gerçekten şu anda alabileceğiniz bu fiyata, e, özellikle Apple ekosisteminde bence en güzel kulaklıklardan bir tanesi. Pro'yu zaten tercih etmedim silikon uçlarından dolayı. O bana premium hissi uyandırmıyordu ve bundan dolayı tercih etmedim. Aynı zamanda AirPods Pro'dan ayıran, yani AirPods Pro'nun buna göre üstün özelliği arkadaşlar, dışarıdaki sesi kapatıyor. Yani dışarıdaki e, herhangi bir şekilde dışarı sesini duymuyorsunuz ve e, bu da kulağın içinde bence biraz basınç yapıyor. Ben bu özelliği gerçekten istemedim ve e, benim kullanacağım bir özellik değil. Dışarıdan çok kendimi soyutlamak istemiyorum çünkü zaten burada da sesi yüksek volüme getirdiğiniz zaman e, en iyi şekilde e, o performansı alıyorsunuz. Tabii ki Pro'lardaki gibi dışarıdan çok soyutlanmıyorsunuz ama yine de bence çok da benim için yeterli düzeydedir diyebilirim. Ben çok keyifle kullanıyorum. Sizin de kullanacağınıza inanıyorum. Tercih edebilirsiniz. Her ne kadar fiyatlar artsa da bence daha da art, art, artmadan ürünü satın almanızı Apple e, satıcılarından, yetkili satıcılarından bence ürünü satın alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.